Sevgili dostlar merhaba. Yeni bir videoda beraberiz. Bu videoda size ne anlatacağım? Birçoğumuzun deneyimlediği ve deneyimleyeceği dünyanın hemen hemen her kültüründe olan bir şeyden bahsedeceğim. Gelin neden damadın kucağında eve girer? Damat neden böyle bir şey yapar? Hiç düşündünüz mü? Aslında çok romantik, çok güle oynaya yaptığımız şey çok da romantik bir geçmişe sahip değil. Tarihsel arka plana baktığınızda iki öyküyle karşımıza çıkıyor bu. Birincisi Roma İmparatorluğu'nun kuruluşuna kadar eskiye dayanır. Yani günümüzden yaklaşık 2800 yıl öncesine. Milattan önce 8. yüzyılda iki kardeşten biri olan Romulus, Roma diye küçük bir şehir kurar. Bu şehrin güçlü ve yüksek askeri kabiliyete de sahip olması için çevrede ne kadar hırsız, katil, düzenbaz varsa toplar ve şehri kalabalık bir nüfusla güçlü göstermeye çalışır. Ama Romulus çok geçmeden bir şey fark eder. Bunlar nasıl nüfusu artıracak, nasıl popülasyon genişleyecek, nasıl güçlenecekler? Çünkü şehirde kadın yok. Tamamen askerlerden oluşmuş bir şehirden bahsediyoruz. Romulus eline lokumunu, şekerini ve kolonyasını alıp şehirlere kız istemeye gider. Hiç kimse Romulus'un topladığı bu düzenbazlar ordusuna kız vermek istemez. Romulus'un aklına cin fikir gelir. Gelir bir şenlik düzenlediğini ve başta Sabinler olmak üzere çevre şehirlerin tamamını bu şenliğe davet eder. Herkes şenliğe gelir, kurbanlar kesilir, şaraplar içilir, keyifli bir sohbet, muhabbetten sonra Romulus'un katil askerleri Sabinleri alıp kaçırarak evlere götürürler. Bu zaten tarih, sanat tarihi açısından olaya baktığınızda birçok tabloda, Rönesans dönemi özellikle birçok heykelde, mesela Louvre Müzesi'ne gidin, devasa bir heykel olarak karşınıza çıkar. Geçenlerde ben başka bir sergiye gitmiştim. İsveçli bir sanatçı bal mumundan bu Sabinlerin kaçırılma öyküsünü resmetmişti, bir heykel haline getirmişti. Yani sanat tarihinde de sürekli olarak karşınıza çıkan bu sahne Romulus'un askerlerini Sabinleri kaçırıp zorla eve götürüp tecavüz etmelerinden ortaya çıkan bir öykü. Bu gelenek daha sonra Roma İmparatorluğu'nda yaygın bir hale dönüşür. Ama direkt damadın gelini kucağına almasıyla değil, eve gelin olarak gelen kadının kaçması, güruhun garibim kadını kovalaması, yakalamaya çalışması, daha sonra yakalanıp eve damadın yanına getirilmesi olarak hayatımıza giriyor. Tabii bu gerçekleşince damadın gelini yakalayıp eve getirmesi kadının da biraz iffetli olduğunu da gösteren bir şeymiş aslında. Neden? Çünkü o eve o adamla yatmak istemeye gönüllü olmadığını göstermesi lazım. Kaçmalı ki adam onu yakalasın, getirsin. Görüyorsunuz değil mi? Nasıl erkek egemen bir tarih yazıcılığı, erkek egemen bir toplumsal yapı. İçeri girdiklerinde de damat kapının eşiğine basmamaya dikkat eder. Çünkü kapı eşiğinin evi koruyan ruhların çizgisi olarak kabul edilir. Eğer Laleş'e gitme şansınız olursa Ezidi kültüründe de bunu ziyadesiyle görebilirsiniz. Kapı eşiklerine basılmaz o kültürde de. Hikayede gördüğünüz üzere Romulus'un askerleri tarafından tecavüze uğrayan Sabinlerden yola çıkarak kaçmakta olan gelinin yakalanması kültürü günümüzde damadın gelini kucağına alarak eve götürmesi olarak evrilebiliyor. Background'da çok erkek egemen bir zihniyet ve toplumsal yapı yatmakta aslında. Diğeri biraz daha naif. Diğeri Hazreti İsa ve Meryem'le ilgili, biraz da Hristiyanlık kültürüne atıf var tabii ki. Bizim Hazreti İsa'nın babası Hazreti Meryem'in annesi ve babası ile ilgili, yani Hazreti İsa'nın dedesi ve büyük annesiyle ilgili bir hikaye aslında. Aziz Anna Joakim'e gider, Jerusalem'de yani Kudüs'te bir rüya gördüğünü ve rüyasını Joakim'le paylaşır. Joakim rüyada Anna'nın bir kız çocuğu doğuracağını, bu kız çocuğunu da dünyaya hükmedecek cennetin kralı olan kişiyi doğuracağına yorar. Böyle yorumlar rüyayı. Mutluluktan Anna'yı kucağına alır ve Altın Kapı veya Golden Gate olarak bilinen Kudüs'teki o meşhur kapıdan kucağında Anna'yla şehre girer. Rivayet odur ki o gün bugündür insanlar Hazreti İsa gibi imanı bütün, aileye, çevreye ve dünyaya iyilik ve güzellik yayacak çocuklar ve evlatlara sahip olsunlar diye gelini kucağına alıp öyle evin içine girerlermiş. Bu arada bu altın kapıyı merak ederseniz arkadaşlar, yolunuz Kudüs'e düşerse Osmanlı İmparatorluğu'nun Kudüs fethinden sonra Kanuni tarafından o altın kapının köreltilmiş olduğunu da söyleyeyim. Şu anda yaşayan bir kapı değil. Aslında bunu da bir gün detaylı bir şekilde anlatabilirim. Neden o kapı köreltildi? Neden önünde şu anda bir Osmanlı mezarlığı var? Bunların hepsi de aslında bir videonun konusu olabilecek kadar keyifli şeyler. Burada son bir şey ekleyerek videoyu bitirmek istiyorum.
Tarih yazıcılığı ve tarih anlatıcılığı erkeğin egemen olduğu bir dille her zaman vuku bulur arkadaşlar. Ümit ediyorum burada ürettiğimiz bilgi ve sizinle paylaştığımız tarih de bu erkek egemen ve erkek dilinin hakim olduğu anlayışı da bir nebze olsun zayıflatır. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın.